Merhabalar dostlar, arkadaşlar on üç Mayıs iki bin yirmi beş Finnet iki bin nokta com tarafından karlılığın fiyatı etkisi iki bin yirmi beşe sıfır üç. Yani ne demek bu arkadaşlar? Bilançosu açıklanmış. Bunların karlılıkları da güzel gözüküyor. Ve buradan dolayı da arkadaşlar kar, e, bilançonun açıklandığı tarihten itibaren ne kadar getiri elde etti? Örnek veriyorum, N T Gaz yirmi dokuz Nisan'da açıklandı arkadaşlar. Eskom otuz Nisan'da açıklandı bilançoları. N T Gaz bilanço açıklandıktan sonra otuz sekiz, yüzde otuz sekiz virgül seksen dokuz arkadaşlar getiri sağlamış. Yani bilanço günü yedi lira yirmi kuruşmuş fiyat. Ee, şu anda da on lira gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani on üç Mayıs itibariyle baktığımız zaman yüzde otuz sekiz. Peki en çok arkadaşlar kar getiren bilanço açıklandığı tarihten sonra Kredi Factoring yüzde kırk dört nokta on sekiz, N T Gaz otuz sekiz seksen dokuz, Bagfaş otuz beş yirmi iki, Bantaş otuz dört altmış dokuz, P R D G S yirmi beş nokta altmış üç şeklinde sıralanıyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da bakabilirsiniz veya artık hangilerini merak ediyorsanız. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah bütün hisseler böyle güzel bilançolar açıklarlar. Böyle güzel bir şekilde yükselirler. Bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.